İstanbul Havalimanı'nın üçüncü bağımsız pisti Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katıldığı törenle hizmete alındı. Yeni pistle birlikte İstanbul Havalimanı bu sayıda pist ile bağımsız paralel operasyon yapabilen Türkiye'de ilk, Avrupa'da Amsterdam Schiphol Havalimanı'ndan sonra ikinci havalimanı konumuna yükseldi. İstanbul Havalimanı şu an üç bağımsız ana pist ve iki yedek pistle beş adet operasyonel piste sahip oldu. Terminalin doğusunda yer alan üçüncü bağımsız pist, iç hat uçuşlarındaki mevcut taksi sürelerini yaklaşık yüzde elli oranında azaltacak. Ortalama uçak iniş süresi on beş dakikadan on bir dakikaya inecek. Ortalama uçak kalkış süresi ise yirmi iki dakikadan on beş dakikaya düşecek. Ayrıca havalimanının hava trafik kapasitesi de yüzde elli oranında arttı. Uçak iniş kalkış süresi saatlik seksenden yüz yirmiye, günlük ise ortalama iki bin sekiz yüze ulaşmış oldu. Pistin açılışında tarihi bir uçuşla T K bin dört yüz elli üç, T K bin dokuz yüz yirmi üç ve T K iki bin yirmi üç uçuş kodlu üç adet Türk Hava Yolları uçağı aynı anda havalandı. İstanbul Havalimanı'nda pistin yanı sıra cami ve devlet konuk evinin de açılışı yapıldı. Corendon Airlines yirmi yedi Haziran'da Almanya, Hollanda, İsviçre ve Avusturya'dan Anadolu'nun on bir şehrine uçuşlara başlayacak. Ayrıca Avrupa içinde de seferlere başlayacak olan havayolu, sağlıklı uçuşlar için tüm hazırlıklarını tamamladığını açıkladı. Öte yandan havayolu, Almanya hükümetinin Türkiye için verdiği seyahat uyarısını otuz bir Ağustos'a kadar uzatması üzerine Türkiye'de tatil yaparken koronavirüse yakalandığı tespit edilen Corendon Airlines yolcularının ve ailelerinin geri dönüşlerini üstleneceğini bildirdi. Havayolunun bir başka yeni uygulaması ise Biletin Güvende kampanyası. Buna göre biletini on üç Haziran on beş Temmuz iki bin yirmi tarihleri arasında alan yolcular, uçuş tarihlerine yedi gün kalana kadar tarih ve hat değişikliği talebinde bulunabilecekler. Covid on dokuz salgını süpersonik uçak projelerini de olumsuz etkiledi. Salgın öncesinde önemli ilerlemeler sağlanan sesten hızlı uçak projelerinde ilk uçuşlar bir ile iki yıl ötelendi. Aerion tarafından geliştirilen A S iki iş jetinin ilk uçuşu iki bin yirmi dörde, hizmete giriş yılı ise iki bin yirmi altıya ötelendi. Boom Supersonic tarafından geliştirilen süpersonik uçak prototipi X B birin ilk uçuşu da iki bin yirmi bir olarak planlandı. Şirketin süpersonik yolcu uçağı Overture'un ilk uçuşunu iki bin yirminin ortalarında yapması, on yıl içinde hizmete girmesi planlanıyor. Boom Overture iki virgül iki Mach hızla yol alacak ve elli beş yetmiş beş yolcu kapasiteli olacak.